Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer oyun videosu çekmeyeceğim. Yani Minecraft değil. Şimdi Smoothy Challenge yapacağız. Ve yanımda Arda ve Bartu var. Evet. Bartu'nun yüzü görünmüyor galiba.
<laughs> Slenderman.
Işık yüzünden neyse boş verin.
Işık.
Işığı önden tutalım, durun. Ah, oldu.
Tam oldu. Çok güzel oldu.
Evet.
Evet, artık videoya başlayabiliriz.
Şimdi biz de böyle bir pul biber aldık.
Şöyle.
Malız biz. <laughs> Ice tea aldık.
Coca-Cola'yı görüyorsunuz zaten.
Ice tea aldık.
Coca-Cola'yı görüyorsunuz zaten.
Coca-Cola. Sonra gelip buradan kalitesiz neydi, çikolata aldık.
<laughs> Asla eksik etmeyeceğimiz Nescafe
Kek aldık.
Hadi başlayalım, uzatmayın.
Express.
Bundan aldık.
Bok gibilik aldık.
İğrenç linkten aldık. Aşağı linki koyacağım. Buradan bakabilirsiniz. Tamam.
Bakın cips aldık. Bir de rulo kat aldık.
Arda, bir şey kıracaksın sen bugün.
Hadi o zaman ben başlıyorum.
Love you. Hayır, ben başlıyorum.
İlk ben
Yürüyün.
Tamam.
çekiyorum, hayır lütfen.
Hayır, yürüyün ya. Şimdi kare.
Hadi Mert başla.
Ay. Onları buraya koyacağız. Sonra ezeceğiz bir şeyle. Sonra buraya dökeceğiz.
Şöyle alalım o zaman bardaklarımızı.
Keşke daha çok sulu şey alsaydık.
Aynen. Ama neyse ne, boş ver.
Şuraya dolduralım eşya.
Evet başlayalım.
Evet, artık başlayalım. Çek bakalım.
Şöyle.
Çek bakalım bir tane.
Dur, kalemi koyalım.
Ne olur pul biber çıksın.
Ya pul biber olmaz. <laughs> Şuna bakalım. Çok korkuyorum biliyor musun?
Mert'ten sonra ben. Ya vallahi çocuk.
Çikolata. Of, çok ballıyım.
Kalitesiz çikolata.
Olsun, çikolata en azından lan.
Evet, şimdi ben çekiyorum.
Dur lan.
Dur bir koysun mu? Mert seninki ortadaki yalnız.
Ne?
Taban ortadaki.
Evet biliyorum. Ben ortadayım çünkü. Açın. Ya.
Benim tabağım bu.
<laughs>
Hadi.
Çok komik. <laughs>
Videodayız farkındaysan.
Kesin.
Evet. Şimdi nasıl koyayım? Şöyle.
Bildiğin şu dört
Bence direkt şu ikiyi böl.
Aynen şöyle.
parçayı dört.
Ha, aynen. Tamam yeter.
Tamam yazar.
Bunu eriteceğiz. Yok, eritmeyiz.
Şimdi o zaman ben.
Ezeriz.
O zaman ben.
Bartu.
Haydi.
Karıştırıp çek bence.
Ben demiştim.
Aynen, karıştırıp çek. Tamam bunu. Of
Ya.
Gofret.
ya. Ülker çikolata gofret çıktı.
<laughs>
Şuraya koy.
Dur, çıkanları atalım şuraya.
Görüyorsunuz.
Ballı çocuk.
Ay çok ballı.
Bana inşallah Nescafe Express çıkar.
İnşallah sana bok çıkar.
Aynısı sana da çıkar.
Dur.
<laughs> Başka yok.
Isırdı.
Lan. Şerefsiz.
Çektim.
Ha, evet.
Hazır mıyız?
Durun az daha karı.
Kola. Oo kola.
Ya kola
Kola.
Ya hayır ya.
çıktı ya. Niye biz çok iyi şeyler aldık?
İnşallah üstüne kırmızı biber gelmez.
<laughs> Tamam yeter o. <laughs>
Oo, iyi koydun ha.
Daha karıştıracağımız için.
Şimdi.
<laughs> Ya hayır, Nescafe Express bana çıksın.
Hayır ne olur bana içecek.
Dur, şurada iki tane var.
Oo.
Link bana çıkmasın.
Şunu seçiyorum.
Ben de link çıksın, link çıksın. Amin amin.
Ne olur link. Love you. <laughs> Ya çocuk.
Biraz güzel. Full çikolatayı oynadım şu an.
Vallahi.
Aynen, o yüzden biraz ballısın.
Bakın. Arda'nınkine benziyor.
<laughs> Ne alakası var şimdi?
Bu.
<laughs>
<laughs> Şimdi ne olur şunu alacağım ben.
Evet. Arda.
Ne olur.
Al onu. Heh.
Kafe.
Hayır! Hayır, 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 en sevdiğim. Dur, dur, dur.
Ver bakalım babana.
Ama gofretin üstüne.
Dur.
<laughs>
Hayır, bana ne? Mert içmek yok, bize çıkmadı.
İçtin mi?
Oh, Arda da içsin.
Tamam tamam. Dur.
Ay, iğrenç oldu.
Bana ne, içemezsin zaten, yiyeceksin.
İçeceğim.
Ver.
Boy gibi.
Silelim.
Öyle silmeyeceksin geri zekalı.
Hadi hadi.
Bekle, ben canım çok çekti.
Videodayız.
Tamam lan. Dur. <laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, Arda'nın öküzü.
Arda açar mısın artık?
Öküz Arda. Arda çek. Ben biraz.
Arda bu ne, kola çay gibi durdu lan.
Çekeyim. <laughs> Aynen. Ay buraya gelmiş bir tane.
Oh güzelmiş.
Acı biber çıkmasın.
Link.
Oh yeah.
<laughs> Yeah.
Arda'yı kusturacağız bugün.
Şimdi kaşık falan neden yok?
Biz bunları bir de bitireceğiz değil mi?
Kaşığı sonra alırız. Evet.
Ay.
Oğlum Smoothy Challenge lan.
Piç.
Arda ya sıçarsın piç.
<laughs>
Evet, Arda'nın ölçtüğünü görüyorsunuz. Bir daha onunla video çekmeyeceğim.
Ne?
Ben ne çekecek ama ezik.
Oh.
Ay berbat oldu.
Tadına bakıyorum.
Bartu insan gibi en azından. Hayır Arda, en sonunda bakacağız. Sonunda bakacağız.
Şimdi güzelmiş.
Şimdi ne alacağız?
Abi. Ben çek çek.
Allah ya, 3 tane kaldı. Şu, şu, bir de hayır daha var.
Ne olur. Ne olur rulo katı yazmamış olalım.
Ay dur, 3, 3 değil. 3.
Çek artık çek.
Bekle.
3 tane.
Şu gözükmesin, dur biraz ucundan gözüküyor.
Allah'ım yarabbim, zaten gözükmüyor.
Karıştıralım.
Hadi.
Üçünü mü karıştıracaksın? Ne gerek var?
Evet. Ya bana gerek var. Kek çıktı. Oh.
Ay o kek berbat.
Ben çok seviyorum yani. Kekstra. Oh yeah.
Ya sana ne olur sulu bir şey çıksın sana.
Ballı. Bartu çok ballı ama gofretle Nescafe Express karıştığı için iğrenç.
Ezeceğiz ya soğuk.
Ama Nescafe Express bana çıksaydı kola, Nescafe Express ve Link.
Bunu atalım. Evet, ayı kadar böyle içi.
<laughs> Hepsini atmayacağım, böleceğim.
Böyle
Tamam.
<laughs> Çok büyük olur çünkü.
Oh, ne olur. Ne olur artık.
buraya koyuyorum. <laughs> Jöle var çünkü.
Açıyorum.
Şuraya.
Ay.
Açıyorum.
Aç lan.
Rulo kat!
Hayır.
Hayır! Ben bir tane yiyeceğim. <laughs> Söyleyeyim size. Ben bir tane yiyeceğim.
Verin de bir tane bana.
Oh, ananı ya.
<laughs> Gelecek.
Arda ya. Hep Arda yüzünden ya.
Bitti.
Oo, rulo katıma bak.
Ya.
Alalım bir tane yiyelim.
Ama böyle kusabilirsin böyle.
Çekiyorum. <laughs> İnşallah acı biber çıkmaz.
<laughs> Arda kusacak da.
Cips yazmamış, acı biber çıktı. Sıçtı kısış.
Herkese acı biber atılacak.
Acı biber.
Acı biber.
Ben dökeceğim. Böyle ben
Yani benim olduğu için ben dökeceğim.
dur, nasıl açılıyor onun?
Hepimize dökmeyecek miyiz?
Hayır.
Makas getirelim mi? Ben bir videoyu şurada duraklat. Arkadaşlar bunun kokusundan ölüyordum az önce.
Ben dökeceğim çünkü siz abanacaksınız.
Ve Bartu elleriyle açtı. Yok, gerçekten az dökeceğim. Bakın şu kadar dökeceğim.
Ya kola, link, bir de acı biber. Uy boklu.
Ay.
Ben içine sıçtım.
Yeter yeter yeter. Ama
Tamam, Ice Tea'yi hepimize dökeceğiz.
Aynen,
dur, link.
Çünkü tek Ice Tea kaldı.
Ice'ı hepimize dökeceğiz.
Hayır, cips de var.
Ice Tea ve cips hepimize gelecek.
Aynen.
Bana giren hepinize girer arkadaşlar.
Benimki susuz oldu abi.
Bundan katayım mı?
İşte Ice Tea gelecek.
Ha doğru.
Nescafe.
Oğlum bu ay çok kötü koktu. Birden çok kötü kokuyor ya.
Hepsini doldurma.
Aynen dur. Benimki sulu olmalı vallahi.
Sulu bok.
<laughs> Sulu bak.
<laughs> Zaten sulu geri.
Seninki sulu, gerek yok. Bek.
Hayır. Piç. Oha, ben içeceğim.
Mert.
Size demiştim.
Mert.
Ay! Ay! Arda sen onu içemeyeceksin, ben sana söyleyeyim. Ya çıkmayan şeyi döktü. Sayma.
Belki tadı bok gibi.
Kendisi ölecek zaten.
Dur şu rulo katı da koyayım.
Tadı bu.
Evet, şimdi cips.
Aynen.
<laughs> En sevmediğimden.
Ben de bir tane çikolata alacağım ama şöyle küçük.
İçine atma, ye bari.
<laughs>
Ben hafif kola atacağım.
O bedava çıktı. <laughs> Benim, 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 benim.
Oha. Tamam senin.
25 kuruşluk zaten. Ne boka yarayacak?
Bir avuç atacaksınız.
Aynen bir avuç atacağız.
Bu kadar atacaksınız yani.
Bari ezseydik biraz. Direkt çat.
Ezeceğiz sonunda zaten. Benimki yeter çünkü. Öyle bir şey oldu ki ezince taşar bu galiba.
Sen benimkine bak.
Seninkinin neresini ezeceğiz acaba? Sadece cipsi ezeriz sende.
Hiç. Kendininkini berbatlar.
Bu biraz hack oldu ama şimdi videoyu duraklatacağım, ezip geleceğiz.
Bu bitti.
Sonra bardağı. Evet arkadaşlar, şu an eziyoruz ve öyle bir koktu ki odam. Gece nasıl uyuyacağım bilemiyorum.
Sana iyi eğlenceler.
Arda öyle bir kokluyor ki.
Ay berbat kokuyor.
Artık ben döküyorum.
Kanka ben içmesem yutmaz.
Abi çok olmaz.
Kaşığı nereye koyacağız? Ben şu rulo.
Abi ezince boka döndü ya. Güzel görünüyordu önceden.
<laughs> Ben artık dökmeye başlıyorum o zaman.
Bekle.
Ben de.
Benim Laviva'm ezilmedi.
Ay dökmüşsün hep masaya.
Laviva'm ezilmedi oğlum. Ah.
Onu ben dökemem. Çok fazla sulu.
Arda bekle. Dikkatli dök ha.
Dökemem, başkası döksün. Ama çok güzel kokuyor.
Of şu.
<laughs> Ay Bartu.
Laviva'yı bir kesemedim.
<laughs> Ay Bartu.
Ay et gibi. Benim bardağımı al.
Bu nedir arkadaşlar bu?
Ben döküyorum. Sulu bok. Hayır.
Midem bulandı. Ben gidiyorum.
Olmadı, olmadı.
Midem kalktı.
Peçete getirebilir misiniz? Peçete, peçete, peçete.
Tamam. Dur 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 dur.
Peçete, peçete. Evet arkadaşlar.
İlk kurbanımız.
Arda otur, Arda otur.
İlk kurbanımız Arda.
İlk Arda içiyor. Her yeri batırdık zaten.
Ben.
Hı.
Evet şimdi iğrenç bir...
Şuna bakın arkadaşlar.
Neyse.
İğrenç.
Ya siz buna bakın, içine sıçmışlar.
Ben cips yiyorum.
Çişli bok.
Su yiyemez. Haçker.
Yiyemezsin ya. Tadını düzeltmeye çalışma bak.
İçiyorum. Mert içiyorum.
Ben susadım mı? Boş ver.
<laughs> İçmedi, içmedi.
Ay Arda. Güzel mi? Güzel mi?
Bir daha içmedim.
Link de var içinde. Linki Arda'ya koydum. Arda o parçacıkları da yutacaksın. Tamam.
Bir şey yok.
Arda tatlı, bekle.
Arda, şimdi sen.
Birlikte dikeceğiz sonunda.
Şimdi sen.
Kusacağımdan eminim arkadaş.
<laughs> Ben bardağı da suyum.
Çok korkuyorum ya. Aa, kokusu güzel.
Koklayayım.
Ay kokuyor.
Ah, güzel.
Benimkinde neydi? Asit var.
Acı biber tadı gelmedi mi sana?
Hayır.
Aa.
Asit tadı var. Acı biber gitmiştir artık.
Ay, koku kötüleşiyor gittikçe. İçilebilir.
<laughs>
Tamam ama bitiremem. İçilebilir ama bitiremem.
Ama bitireceğiz, zorunluyuz.
Evet.
Biraz çabuk olun çünkü 15 dakikayı geçmek üzere.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar içiyorum.
Bartu iç iç.
Güzel kok.
<laughs> Hadi Bartu hızlı ya.
Ben şimdiden kusacağım beni.
Ha Bartu hızlı olur mu?
Yok, kapat videoyu.
Bartu hızlı olur mu?
Ben yokum.
Bartu.
Tam Bartu'nun kendi parası gider o zaman.
Oğlum ben...
Evet. Hadi. Birlikte dikiyoruz 3 deyince. Bartu bir tadına baksın.
İçilebilir.
Ama bu parçacıkları da yutacaksın sonunda.
Ay, ben o
Hadi.
Hepsini içemem.
zaman iyice bir
Yarısına gelelim bari. Yarısına geleceğiz.
Hayır abi, oha, ben bununla gelemem yani.
Benimki bu kadar biliyorsan.
Abi boş ver yani ben.
Ben buraya geleceğim. Bir de acı biber var içinde. Bir de asit var.
Tamam, 3 yudum daha alalım ama büyük böyle ağzı dolu.
Hayır oha.
O zaman biter. O zaman biter.
Tamam hadi.
Ben küçük bir.
Dikelim biraz.
Hayır, içmiyorum. İçmiyorum, içmiyorum, içmiyorum.
Ben gitmiyorum zaten, gidiyorum.
Telefon çaldı arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim dedim.
Alo.
Kusacaktım, gerçekten kusacaktım evin ortasına. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir de iki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.